Coin Haber kanalına hoş geldiniz. A B D Başkanı Donald Trump yaptığı Bitcoin ve kripto para yanlısı hamleleriyle dikkat çekiyor. Trump kadar oğulları da kripto para yanlısı duruşlarıyla öne çıkarken, Trump'ın ikinci oğlu ve Bitcoin madencilik şirketi American Bitcoin'in direktörü Eric Trump, Ethereum ile ilgili yeni bir paylaşımda bulundu. Eric Trump, X hesabından Ethereum'un potansiyelini tartışan bir gönderiyi katılıyorum diyerek retweet etti. Bu noktada Eric Trump, Ethereum'un şu anda değerinin altında olduğunu düşünüyor. Eric Trump, kripto para analisti Ted Pillows'un Ethereum analizini paylaştı. Pillows, Ethereum'un küresel likiditeye ayak uydurduğunu öne sürdü. M iki para arzındaki büyümeye dayanarak E T H'nin hali hazırda sekiz bin doların üzerinde işlem görüyor olması gerektiğini iddia etti. Varlığın şu anda değerinin altında olduğunu savundu ve E T H'nin piyasadaki en iyi fırsatlarından biri olduğunu söyledi. Eric Trump daha önceki açıklamalarında Bitcoin, Ethereum, Solana ve Sui isimli altcoin'lere yatırım yaptığını söylemişti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.